Teşekkürler hocam. Yarım kalmıştı. Sanıyorum reform paketin içinde bu e, konu da var.
Var.
Hayır, bu konu da var. Var. Tüm Avrupa'da yedi on üç yaş çocuk ligleri yılın her ayında düzenlenirken ülkemizde bir futbolcunun resmi maç oynama yaşı sadece on üç ve bir ay sürüyor. Geleceğe daha güvenli bakmamızı sağlayacak bu organizasyonu Türkiye'de sadece İzmir Kulübü Altınordu kendi imkanlarıyla yapıyor. Acaba T F F olarak daha geniş katılımla yedi on üç yaş çocuk liglerinin düzenlenmesi adına neler yapılabilir? Ali Ergöçmez Medya Spor İletişim, İletişiminden sormuş Sayın Hocam.
Altınordu Kulübü'yle dün yetkililerle de görüştüm. Ziyarete de gideceğim. Çok da önemli bir atılımları var. Harika da gidişleri var. Tebrik ederim. Türkiye'deki birçok kulübümüz gibi onlar da buraya çok önem ver, veriyorlar. Hatta yeni sahalarını da, yeni spor senterlarını da Kuşadası'nda açtılar. İzmir'de bir, Kuşadası'nda bir. Şimdi bazı kulüplerimizin bu yaklaşımına saygı duyuyorum. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu Türk futbolunu yönetmede çok önemli bir noktadadır. Ekonomik olarak da, güç olarak da, bakış açısı olarak da, bilgi olarak da bu tip organizasyonları en sağlıklı hale getirecektir. Vardır bir kısım eksiktir. Arkadaşlarımız bizden öncekilerde gayet güzel planlamalar yapmışlardır ancak eksiktir. O eksikleri de biz tamamlamaya geldik zaten. Ancak bu tip kulüplerimizin çoğalması için tabii teşvik edici de olacağız açıkçası. Çünkü iyiyi de teşvik etmeliyiz. İyiyi gerekirse tavana vurdurmalıyız. Kötüyü de iyinin seviyesine çekmek için zaten buradayız. Bu konuların başında da eski köklü kulübümüz Altınordu gibi bir kulüp var. Orada zaten Altınordu var, Buca var. Ee, zaten teknik direktörlerle görüştüğüm konular içerisinde bunlar da var, şikayetlerin içerisinde. Ee, görüşmemin sebebi de buydu. Aşağı yukarı Türkiye'deki profesyonel anlamdaki tüm teknik direktörlerle görüştük. Bu da onların içerisindeydi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun iki bin on dört bir Ocak tarihiyle başladığımız bu dönem içerisinde yakın bir gelecekte yavaş yavaş devrim kelimesini kullanmamın Manası da budur. Yoksa kelime olarak çok hoş olmayabilir ama bir şeyi anlatabilmek adına bunun üzerine basa basa e, söylememin sebebi de budur. Tek tek bu devrimlerin e, ayak izlerini yakında göreceğiz inşallah. Ali Bey.
Altınordu Kulübü'nün bir yetkilisini de dün akşam bana gösterdiler. Kendisine burada ise katılımından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten övgüye değer çalışmalar yapıyorlar. Türk sporunun, Türk futbolunun buna ihtiyacı var. Ee, onlara da katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Türkiye Futbol Direktörlüğü hayata geçti.